Karagöz'üm merhaba.
Sana da merhaba, suda pişmiş bal kabağı seni.
Vallahi güzel geçiyor, Allah'a şükür. Güzel ama çok komik, eğlenceli.
Engelli kardeşimle benim iki kişiyiz. Kardeşimi Ramazan'dan Ramazan'ı buraya getirip programları izletiyorum. Biraz neşelendiriyorum, güldürtüyorum yani.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi 11 ayın Sultanı Ramazan'ın ruhunu İstanbul'un dört bir yanında düzenlediği etkinliklerle yaşatmaya devam ediyor. Konserler, çocuk atölyeleri, illüzyon gösterileri gibi etkinliklerin düzenlendiği noktalardan biri de Esenler Dört Yol Meydanı.
Şartlar çok zor olduğu için ücretli hizmetlere de insan çok fazla gidemiyor. Ücretsiz hizmetler insanı biraz daha mutlu ediyor. Çocuklara ayıracak bir zaman da bulabiliyoruz yani.
Burada konserler vardı. Hatta sahnede oyunlar vardı. Orada kazanmıştım bir kere.
Öyle mi?
Evet.
Çok güzel.
Ben de bir kere kazanmıştım.
Gerçekten mi?
Evet.
Evde boş zamanlar geçireceğimize yani burada güzel etkinlikler oluyor. Ramazan ayı bayağı iyi geçiyor.
Etkinlikler Avrupa yakasında olduğu gibi Anadolu yakasında da devam ediyor. Biz de Maltepe etkinlik alanındayız. Burada da geleneksel sahne sanatlarından konserlere pek çok etkinlik Ramazan ayı boyunca devam edecek.
Burada yokken Sultanahmet'te, Eyüp Sultan'da vardı. Buradan daha kalkıp oralara gidiyorduk. Hacivat Karagöz'ü, mesela bugün Göksel Baktagir Hoca var. Güzel bir hizmet oldu yani. Ramazan etkinlikleri çok hoş bir hizmet.
Hangi oyunu izledin?
Karagöz ve Hacivat deniz macerası. Güzeldi, çok eğlenceliydi. Mutlu oldum.
Yağmura rağmen, soğuğa rağmen biz burada geldik. Hatta İdil'in arabanın içerisinde iftarımızı açtık. Kaçırmak istemedik. Hem çocuklar bazındaki etkinliği hem de kendi bünyemizdeki sevgili Göksel Baktagir'in konserini. Keyifliydi. Teşekkür ediyorum.
16 milyon için çalışıyoruz.